Merhaba arkadaşlar. Şimdi elimde iki tane bas var. yirmi beş santim J B L. Bazuka kabini falan var. Potenza yirmi santim. İki tane bas var. İkisinde e, aynı müzikte, aynı kategorilerde test edeceğim. Tonlamasına hep beraber bir bakalım. Şimdi ilk önce e, J B L'i deneyeceğim. Tek kanal ve e, çift kanal olarak, yani e, köprü ve tek kanal olarak. Şu anda tek kanal olarak deniyorum arkadaşlar. Şimdi bir de köprülü bir şekilde test ediyorum arkadaşlar. Bir de ona bir bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi bu J B L yirmi beş santimlik basımızdı. Bazuka kabin. Şimdi bunun yanında e, Potenza'yı deneyeceğiz. Bir bakalım aradaki fark nasıl bir şey. Şimdi aynı şekilde bu basımızı deniyoruz. İlk önce tek kanal arkadaşlar. Evet. Şimdi köprülü bir şekilde test ediyorum. Arkadaşlar benim görüşüme göre iki basta mükemmel bir şey. Denediğim amfi ise gördüğünüz gibi H'nin bin sekiz yüzlük amfisi arkadaşlar. Basların ikisi gayet güzel ve başarılı. Ee, şöyle söyleyeyim, binadaki herkes rahatsız oldu. Bundan eminim. Az sonra benim kapımı çalabilirler.
Bu basları da e, arkadaşlar satmaktayım. Bilginiz olsun. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar buradan bana ulaşabilir. Diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Ee, böyle cihazları arada bir e, çıkartıp satmaktayım. Bilginiz olsun. Takip edersiniz. Daha güzel cihazlar da elime denk geldikçe sıra sahip olabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim.